I was
Herkese yeni bir video ile merhaba arkadaşlar. Ben Kader Erdik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de başlıktan anlamış olduğunuz üzere 14 Şubat'a özel saç makyaj ve kombin parçalarımı sizlerle paylaşıyor olacağım. Çok sabırsızım ve çok heyecanlıyım. Başlayalım. <laughs> Saçlarımı hemen toplayıp geldim. Cildimizi nemlendirerek başlıyoruz.
When I move, and I move, and I move, when I ride, and I move, and I move, and I, yeah. I get so tired of making me take your night. Predicting it's all that I do, 'cause yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the thing.
İlk olarak göz makyajıyla başlayacağımız için bantlarımı yapıp hemen geldim. Komik duruyorum. Az sürecek ama. Bu arada bugün bol bol konuşacağız. Bu arada sevgililer günü makyajı olarak başlatıyorum diye herkesin sevgilisi olmak zorunda değil. Sevgilisi olmayanlar da bu makyajı yaparak gecelere akabilir mesela. <laughs> Öncelikle gözümün üstüne far bazı uygulayacağım.
And I know what you're feeling.
Öncelikle bugün ilişkilerden bahsedeceğim. Şöyle ki herkes karşılıklı ilişki yaşayamayabiliyor. Platonik veya karşılıksız aşklar olabiliyor. Bu konularda size tek söyleyebileceğim şey mutsuz olduğunuz yerde barınmayın. Karşılık bulamadığınız ya da değer verdiğiniz kadar değer göremediğiniz yerlerde bulunmanızı ya da o kişiyle iletişim kurmanızı, ilişki kurabilmeye çalışmanızı falan asla önermiyorum. Çünkü herkes bu dünyada tek değil. Farklı kişiler, farklı bireyler, hatta size daha çok uyumlu olabilecek insanlar da vardır illaki. Sadece biraz daha zamanını beklemek ya da biraz daha dışarıya dönük bakmak gerekiyor. Çünkü bazen insan yakınındakini göremiyor. O şekilde <laughs> da bu Nivell'in paletindeki krem tonuyla hemen nötrlüyorum göz kapağımı.
Mine, 'cause you know it's a season. And I move.
Sonrasında hemen bu Wet n Wild'ın far paletindeki yeşil tonunu alıyorum. Ve ön kısımlara doğru uyguluyorum. Fırçaya gelmediği için bir tane fırçamı ıslatıyorum hemen.
Night predicting it's all that I do, 'cause yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you to
Sonrasında ikinci konu olarak şeyden bahsetmek istiyorum. Bu aşırı aşırı çok tartışmalı olan ilişkiler. Neden bu kadar tartışma gereği duyuyorsunuz bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Karşınızdaki insanla mutlu olmayı tercih edin tartışmak yerine. Çünkü ya cidden hayat çok kısa ve kimin ne zaman ne olacağı asla belli değil.
Konu böyleyken hani tartışarak bir yere varamazsınız. Ama şunu da söylemek istiyorum ki eğer tartışılacak bir konu varsa asla üstü kapatılmadan anında tartışılmasını ben tavsiye ediyorum. Ha, bu arada ben asla psikolog değilim, ne bileyim ilişki uzmanı falan değilim. Sadece kendi düşüncelerimi size bahsetmek istedim, bu kadar. Yani kalkıp da yorumlarda beni linç etmeyin. <laughs> Şöyle ki tartışma konusu hiç bahsedilmeden kapatıldığında ya da hiçbir şey söylenmeden tamam özür dilerim bu konuyu uzatmak istemiyorum deyip kapatıldığı zaman emin olun ki farklı ilişkilerinizde bunun siniri kat be kat daha çıkıyor. Çünkü içinizde o sinir kalmış oluyor, soruların cevapları, o ukdeler falan her şey kalmış oluyor. O yüzden hani tartışmadan sonra hiç bekletmeden anlaşmak bana daha mantıklı geliyor. Tabii ki de farklı düşüncelere sahip insanlar olabilir. Şunu da söyleyeyim. Tartışma zaten ilişkinin başında gelen olmazsa olmazlardan birisidir. İlla ki tartışılacak. Ama önemli olan tabii ki de bu tartışma sonunda birbirlerinin kalbinizi kırmadan ilişkinize mutlu bir şekilde devam etmek. Bu arada tekrar devam ediyorum. Aynı paletten buradaki tonumu alıyorum. Geçiş noktasını yumuşatıyorum. Diğer gözüme de aynısını uyguluyorum. Biraz tozuttu.
I play pretend, I guess I
Sonrasında sıkı bir fırçama siyah far alıyorum. Ve köşelere doğru ittiriyorum bunu.
over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move.
Burada da bu şekilde buğulu bir eyeliner etkisi yapıyoruz. Aynı şekilde diğer gözüme de uyguluyorum.
And I move, and I move, and I, yeah. I get so tired of making
Yeşil fardan alıyorum bu sefer de.
all that I do, 'cause yeah, I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that
Bu şekilde aldıktan sonra göz bantlarımı çıkartıyorum. Göz makyajıma yakından da bakmış olun. <laughs> Sivilcelerimi görmeyin. Sonrasında kapatıcıyla devam ediyorum. Kapatıcı olarak da bugün notum bu Natural Glow Concealer'ını uygulayacağım. Bu arada yoğun bir kapatıcı. Almak isterseniz her türlü önerdiğim. Oo, çok geldi.
move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I, yeah. I guess
Kapatıcıyı uyguladıktan sonra hemen üstünden bir tane pudrayla geçiyorum.
I let you show, don't let you in on my life.
Gözümün altı için de şuradaki fardan tekrar alıyorum.
I play pretend, I get the seasons change. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you feel.
Sonrasında yine aynı fırçaya yeşilin hemen üstündeki simli yeşil turkuaz tarzı bir renk var. Onu fırçama alıyorum ve ön kısımlara uyguluyorum.
When I ride, and I move, and I move, and I, yeah. I get so tired of making me take your night. Predicting is all that I do, 'cause yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that.
Göz pınarlarıma da hafiften şuradaki parlak sarıyla şu yanındakileri karıştırıyorum. Sonrasında pudra fırçasıyla yüzüme dökülen farları, pulları, simleri süpürüyorum.
Off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride.
Sonrasında hemen yüze geçiyorum. Yüzüm içinde bu True Match fondötenini kullanacağım. Elime bir pompa aldım.
Yeah. I get
Yüzüme dağıtıyorum. Bu arada bahsetmek istediğim bir küçük husus da sevgiliniz sizi işte kıskanıyorum diyerek istediği şeyleri yaptırmayı, istediği kıyafetleri giydirmeyi veyahut da konuşup konuşmayacağınız insanları seçmekte karışıyorsa veya kendisi seçiyorsa da bu konuları bir kendiniz bence sorgulayın. Ben demiyorum ki insan işte kıskanamaz, şey yapamaz. Tabii ki de kıskanacaksınız. Çünkü sevdiğiniz insanı
Paylaşmak istememe.
paylaşmak istememeniz gayet çok doğal. Ki yani kıskanmıyorsanız bir ilk önce kendinizi sorgulayın. Ama bu kıskançlık durumu yani hiç hoşlanılmayacak seviyelere geliyorsa bir kendinizi ya da karşınızdakine sorgulamanız gerekiyor bence. Çünkü sevdiğiniz insan sizi zaten seviyorsa her şekilde ve kendiniz olduğunuz için sevecektir. Sizi istediği gibi bir insan yapmaya çalışıyorsa bir durup düşünün. Hani ben ne yapıyorum, ben kimleyim? Çünkü sizi olduğu gibi sevmeyen insan sizi sevdiği gibi bir insanın kalıbına sokmaya çalışıyordur. Ve bence bu hiç hoş bir durum değil. Çünkü tamam bir dayanırsınız, iki dayanırsınız ama sonu gelmeyecek bir çıkmaza girmeye başlıyor olacaksınız sonraki hayatınızda. Çünkü bir yaparsınız, iki yaparsınız ama sürekli bu durum bu şekilde olduktan sonra herkesin bir sabrı vardır ve o kişiyle onca sene hani o şekilde geçeceğini ben düşünmüyorum. Çünkü Artık o kişi siz değilsiniz. Onun istediği kişi olmuş olacak. Bu yüzden davranışlarınızı, giyiminizi, düşüncelerinizi asla bir başkasının değiştirmesine izin vermeyin. Siz siz olduğunuz için güzelsiniz ve siz siz olduğunuz için özelsiniz bu hayatta. Lütfen kendinizin kıymetini bilin ve kendinizi çok sevin. Özen gösterin, makyaj yapın, giyinin. Yani ne yaptın şimdi? <laughs> Evet, sinek faciasından sonra herkese tekrardan merhaba. Kısacası diyeceğim o ki kendinizi kendiniz olduğunuz için sevin. Ve kimsenin sizi değiştirmesine izin vermeyin. Çünkü sizi siz olduğunuz için sevecek insan illaki bir gün karşınıza çıkacaktır. Tabii ki de çıkmak zorunda değil. Siz tek başına da kendinizi sevebilirsiniz. Asla bir başkasının sevgisine ihtiyacınız yok. Hemen devam ediyorum. Teleskopik maskaramı çok severek kullandığım için yine kullanacağım. Bugün ama 3-4 kat süreceğiz. Ben hemen başlıyorum.
It's all that I do 'cause of you.
Tek kat da bu şekilde oldu. Hemen ikinci katı da geçiyorum.
Like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess I see.
İkinci kat rimelimi de sürüp hemen geldim. Hemen bir tane bronzerla yanaklarımı ısıtıyorum. Hemen kaşlarımı şeffaf bir maskarayla tarıyorum.
Take it for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season.
Ruj olarak da ilk önce bir mat ruj sürüp üstüne gloss süreceğim.
Let you show, don't let you in on my
Rujun normal tonu bu şekilde. Göz makyajını zaten abarttık, o yüzden çok abartmak istemiyorum. Hemen üstüne gloss geçiyorum. Makyajım da bu şekilde bitiyor. Hemen ben kombinime geçiyorum.
To the side when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making
Benim kombinim, makyajım ve saçım bu şekildeydi. Umarım sevgilinizle, ailenizle, eşinizle, dostunuzla çok güzel bir yıl geçirirsiniz. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu 14 Şubatlara. <laughs> Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüldünüz.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I move, and I.